Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Yine ben, yine ben, yine ben. Bugünkü kombinimiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Bugün nereye gidiyoruz? Aziz Bey hastaydı, onu bir hastaneye götürdüm. Bir iğne yedi. Ee, ondan sonra Dilara beni çağırdı. Dedi ki gel gel dedi. Beş çayı yapalım dedi. Zehra Zehra dedi. Yok dedim, istemiyorum dedim. Randevu defterim bu. İlla dedi ki gel yani ne olmuş falan. Her neyse şimdi onun evine doğru gidiyoruz. Diğer çocuklarım okulda. İsa ve Ali Hasan, sadece bir tane pıtırcığım kaldı. Hadi gidelim. Şimdi gidiyoruz onun evine doğru. Geldik hadi. Aç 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 aç. Aç. Sen güçlüsün hadi. Gidelim. Gidiyoruz. Hemen eve girdik. Bu ne ya Rabbi, görüyorsunuz hazırlıklar falan yapılmış. Dereotlu poğaçamız burada. Hele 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 hele. Kız ben böyle antin kuntin şeyler bilmem bilmem. Bilmem böyle şeyler. Görüyorsunuz hazırlıklar yapılmış. Şimdi çay yapmaya gitti. Hele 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 hele. Hele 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 hele. Neyli böreğimiz bu arkadaşlar?
Hem semizotlu, kaşarlı hem de patatesli.
Hem semizotlu, kaşarlı hem de patatesli. İnanamıyorum ya Rabbim, verdiğim bütün emekler, bütün kilolar geri gelecek. Yazıklar olsun. Evet, burada ne? Lahana, kara lahana sar.
Karalahana sarması. Üzerinde de böyle erikler var.
İşte işte. Hele hele hele. Bir şey söyleyeyim mi? Ruha Hanım da bu eriklerden kullanmıştı biliyor musun yemeğinde?
Çok güzel yapıyor dolmayı.
O kadar lezzetli olmuştu ki.
Ekşili oluyor falan. Güzel oluyor yani. Şöyle dizelim.
Görüyorsunuz görüyorsunuz kara lahana dolmamız. Ben bu eriği bu dolmada kullanıldığını bilmiyordum kız. Bunu öğrenmem iyi oldu. Şöyle göstereyim. Sunumlar sunumlar sunumlar.
Biraz.
Onun kocasına e, dolmamızı götürüyorum. Burada da beni çalıştırıyorlar, yazıklar olsun. Ay evi çok güzel baksanıza.
Hep kaynanan gelince mi çalışacaksın biraz?
Sus kes. Bak bak koltuğu çok güzel. Yani benim çocuklarıma gidecek koltuk bu biliyor musunuz? Yani bunun üzerine ne yaparlarsa yapsın kirlenmezdi. Gerçekten çok güzel. Bu arada koltuğun... Şimdi börekleri yerleştiriyoruz. Ben yerleştirsem mi?
Şey, Aziz kaç yaşında?
Şey o doku. Evet. Götürüyoruz patateslerimizi de. Şöyle, şöyle mi koyayım?
Olur, nasıl istersen.
Sen sen ayarlarsın kız. Ha şöyle. Hele hele hele. Hele hele hele. Hemen tiramisu de adını söyleyemiyorum. Ben e, öyle sosyal tiramisu ne? Bu kadar. Heh. Vallahi çok güzel gözüküyor. Kız çok güzel gözüküyor. Hadi yeter. Evet, Dilara Hanım'a bir fincan takımı erkek tarafı kız tarafından görüyorsunuz şunlardan.
Çok güzel değil mi ya?
Sen vintage tarzı seviyorsun diye bu tarz.
Evet, gerçekten bayıldım.
Tamam yeter artık.
Mükemmel.
Yeter artık. Tamam. Yürü. Kapat. Kapat. Evet, bize Kütahya'nın böyle fincanlarını çıkarmış. Şuraya koyayım. Tamam koydum. Sen de kendikini koy. Başlayalım mı artık?
Başlayalım.
Ya gel.
Evde tencerede yemek yiyen Zehra.
Sus. Bıçağ, bıçağınız kesmiyor. Ve bu börek neden böyle? Hı? O yüzden bu ikinci. Hiç beğenmedim. O yüzden ikinci yiyorum.
Evet. Görüyorsunuz nankör.
Kesinlikle.
Dünden beri uğraşıyorum.
Bu arada karalahana sarması aşırı güzel. Aşırı. Tarifini yap bence.
Tamam.
Erikli karalahana sarması mükemmel olmuş.
Hı hı.
Şimdi Dilara'nın sayfasını da koyacağım buraya. Dilara Kitchen mıydı?
Evet.
Dila, Dilara Kitchen diye hemen yan tarafı koyacağım. Onun da YouTube kanalı var. Bakın izleyin. Şu sofrayı göstersene. Muhteşem tarifleri var. Şu, şu neydi şunun adı?
Şu mu?
Şey, sushi mi?
Sushi. Hazır mı?
Arkadaşlar sushi yapmış. Çok güzel olmuş gerçekten. O da mükemmel. Dereotlu poğaça. Kız göstersene sıra sıra. Burada tiramisu. <laughs> Dilara Hanım bunun adı ne?
Tavuk salatası.
Tamam. Bu tavuk salatası bakın. Gördüğünüz gibi ama ben bir şey söyleyeyim mi? Aralarından en çok böreğim mükemmel olmuş. Semizotlu. Değil mi?
Evet. Evet.
Bak.
Semizotlu peynirli.
Göstersene içine. Şöyle semizotlu yapmış. Aşırı iyi. Bak bunun videosunu çekip at. İsteyenler olursa yoruma yazabilir mi? Bir de Dilara'nın sayfasını koyayım. Oraya da bakın. Çok güzel tarifleri var. En azından siz de görmüş olursunuz. Tamam be. Ben yemeğimi yiyeceğim. Ay yemin ederim yiye yiye patlayacağım. Allah'ım. Mahvetti bizi yiye yiye. Allah'ım altıncı bardak çayımı içiyorum. Bayılacağım. Sürekli tabağımı dolduruyorlar. İki aydır yaptığım diyet hepsi boşuna gitti kesinlikle.
Bugün bir beş bin kalori almışsın.
beş bin kalori, keşke beş bin kalori olsaydı. Yani her şeyden yedirtti. Sonuna kadar mücadele etti. Ben de hiç hayır demedim. Çünkü çok aç gözlü davrandım. Çünkü her şey çok güzel. Biz yiyeceğimizi yedik. Vallahi karnımızı gübül ettik. Son olarak da Azizim. Oğlum nasıl olmuş?
İyi.
Güzel mi? Teşekkür etti mi Dilara ablaya? Teşekkür etsene oğlum.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Hadi kaldıralım soframızı artık Dilara, yeter daha.
Çayımız.
Evet, Dilara Hanım bana bunlardan almış. Allah sana sorsun Dilara. Gerçekten hiç gerek yoktu ama aldığın için de teşekkür ederim. İyi ki almışsın.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim.
Sana gelmeyi bekleyemedim.
Çok teşekkür ederim ama gerçekten boşuna aldın yani, zahmet boşuna ettin bacım. Dur hemen açıyor. Bir dakika.
Neden zahmet ettim? Bir de Madame Cocona'nın.
Kahve içersin.
Allah'ım.
Kahve içersin.
Ee, hele hele hele. Kocamla bana mı düşünmüşsün?
Evet.
Arkadaşlar böyle ikili bir fincan. Biliyorsunuz ben kahve ve çay içmeyi çok seviyorum. O yüzden bunlar onun için çok teşekkür ederim Dilara.
Güle güle kullan arkadaşım.
Minik kalbim bunları kaldırabilecek mi Dilara? Kız Allah iyiliğini vermesin. Dilara niye? Ya niye aldın? Niye? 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 Hii. Kız Dilara ilk defa English Home'dan bir tabağım oldu. <laughs> Benimkiler hep şeyden. He, bir milyoncu. <laughs> Çok güzel.
Güle güle kullan arkadaşım.
Arkadaşlarım görüyorsunuz merhamet evin dar. Yazıklar olsun Rojda. Bak bak. Allah size sorsun. Bak bak. Görüyorsunuz. Heh, İngilizce home. Allah size. İnanmıyorum. Yuh, bu kutunun içine ne kadar çok şey sığdırmışsın. Bakalım. Allah iyiliğini vermesin.
Bal kabağı moda biliyorsun.
Ya çok güzel.
Işıklı.
Teşekkür ederim. Biliyor musun tek doğum günümde hediye alıyorum. Bir de geçen gün Evindar bana badem sütü almıştı. Bir de Evindar, bir de beni. Bir sen bir Evindar düşünüyor. Yazıklar olsun arkadaşlar size. Yazıklar olsun. Adresimi veriyorum. Yenikent Mahallesi adresi. <laughs> Hediyelerimizi de açtık. Şimdi mutfağın üstünü toparlama vakti geldi. Şimdi burayı hemen beş dakikada topluyoruz. Yine mi? Allah'ım yine bir şey getirdi. Ne o? Evet, bulaşıklarımızı diziyoruz. Yine bana bulaşık yıkattı. Dedi ki sen her videoda başkasının evinde bulaşık yıkıyorsun. Dedi benim evimde de yıkayacaksın. Zorla burada bulaşık yıkattırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazıklar olsun kesinlikle. Dilara bütün evini bize temizletti. Bulaşıklarını bana yıkattırdı. E, eziyet de etti. Şimdi de beni kovuyor arkadaşlar. Ama neyse ki e, e, tatlı verdi. Hediyelerimi de alıyorum. Kesinlikle hiç memnun kalmadım. Resmen bir kovmadığı kaldı. Evini de temizletti. Yazıklar olsun kesinlikle. Evet, gidiyoruz. Gidelim. Geldik çıktık Dilara'lardan. Sağ olsun bizi minibüs durağına kadar da bıraktı. Şimdi yeşil şapkalıyı bekliyoruz ama bir türlü gelmiyor. Evime geldim. Şimdi hediyelerimi çıkartıp yerlerine koyacağım. Şunu hemen alıyorum.
Ya çok tatlı değil mi? Hemen bunu. Hemen bunu bu köşemden şunu çıkarıyorum. Şuraya. Anam sen buralara yakıştın mı? Bunun bir de ışığı yanıyormuş arkadaşlar. Onu da halledeceğim. Ya bunu buraya mı koysam, şuraya mı koysam? Şunu şuradan bir alayım. Bir dakika. Şu şuradan aldım. Ha, sanki böyle daha bir şirin mi oldu? Bu arada bunları benim evindar arkadaşım yapmıştı bana. Bunu da doğum günümde hediye almıştı. Ya çok güzel değil mi? Kendi eliyle yapmış. Baksanıza çok güzel duruyor. Şunu da şuraya koyayım. Aynen böyle daha bir güzel oldu. Bakın. Evet. Kahve fincanımı aldım. Bu arada koltuklarıma bakar mısınız? Arkadaşlar mis gibi oldu. Mis gibi. Bu arada çayımı şuraya koyacağım. Şunu da almam o kadar iyi oldu ki. Şimdi size bir şey göstereceğim. Evindar bana bir tane badem sütü almıştı. Mesela diyelim bu badem sütünü ee, nasıl anlatayım size? Makyaj bazı olarak da kullanabilirsiniz. Mesela makyajınızı sil, silerken bile kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bir kokusu var. Evindar sen bunu benimle buluşturdun. Arkadaşlar reklam değildir. Hediye. Evindar aldı bunu bana. İyi ki böyle güzel arkadaşlarım var. Gerçekten onları çok seviyorum. Çok güzel alın. Hem e, isterseniz krem olarak ya da baz olarak kullanabilirsiniz makyaj altına. İsterseniz de makyajınızı silmek için kullanabilirsiniz. Çok güzel. Öneri muhteşem. Bu arada size bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Kendime bir trench coat aldım. Muhteşem. Hazırsanız, ay, hazırsanız giyip göstereceğim arkadaşlar. Aylardır bunu almayı bekliyordum. Şöyle bir şey. Nasıl gösterebilirim size uzakta? Şöyle. Boydan gösteremiyorum ama çok seviyorum bu tarz. Şöyle kolları şöyle. Şöyle tarzı. Oversize. Böyle büyük duruyor. Çok güzel. Neyse bunu da çıkartalım. Size de göstermek istedim. Bu arada bir dakika. Üstümdeki elbiseyi detaylı bir şekilde size göstereceğim. Bugünkü giydiğim kombin. Olay. Şimdi göstereyim size de. Bakın arkadaşlar şöyle bir detayı var elbisenin. Kolları bu şekilde balon kol. Şöyle şöyle elbiseyi göstereyim siz de görün. Tarzı bu şekilde.
Neyse. Ben bir Yemekteyiz'i izleyeyim. Çayımı da içeyim. Oh heş. Bugün ikinci çaydanlık çayımı içiyorum. Vallahi şiştim. Şimdi sizinle muhteşem e, bir sütlaç yapacağız. Ne yaptım biliyor musun? Bir çay bardağı, bir çay bardağı sütlaçı e, şey pirinci aldım. Tencereme koydum. Üzerinde de soğuk su koydum. Yaklaşık iki buçuk su bardağı su koydum. Bu şekilde hafiften bakın. Hafiften yani yaklaşık bir beş dakika falan bakın böyle hafif fokurdadı. Şimdi sütünü dökeceğim üstüne. Şimdi arkadaşlar bir bardak, ay bir bardak nereden çıktı kız? Bugün cümlelerimi kullanamıyorum. Böyle bir litre kadar sütümü döktüm ama ben çok sütlaç sevdiğim için bir buçuk bu yarıma kadardı. Neyse bu kadarlık benim için yok, biraz daha koyacağım. Boş ver, ben az şey sevmem. Heh. Yaklaşık bir buçuk litrede süt koydum. Şimdi şeker koyacağım. Şimdi burada bir bardak şekerim var. Onu da koyuyorum. Zaten bu bardak e, su bardağından bir tık daha geniş olduğu için tam oluyor. Bir buçuk litreye bu kadar tam oluyor. Bir, e, bir çay bardağı dolusu pirinç gördüğünüz haşladık. Ondan sonra üzerine bir buçuk litre süt ve bir bardak şeker. Şimdi üzerine krema dökeceğim. Bekleyin. Burada gördüğünüz gibi bir paket kremam var. Arkadaşlar bu bir paket kremayı da şunun içerisine döküyorum. Bir dakika. Hepsini koyuyorum. Bu orijinal, bildiğimiz orijinal birebir sütlaç tarifi. Bu hani dışarılarda yediğimiz var ya, onlardan yapacağım şimdi. Şunun kremasını tamamen döktüm böyle gördüğünüz gibi. Şimdi geldik bir diğer kısım, bunu karıştıracağım. Bunun homojen bir kıvamı gelsin. Tamamdır. Ara ara bunu karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Diğer evrelerde yine kameramı açıp göstereceğim. Ara ara karıştırıyoruz. Bu arada böyle kaplar aldım. Bunun içinde pişireceğim. Fırına bunu da atacağım. Bunun içerisinde yaklaşık iki, dört, altı, sekiz, on tane var. Bunu da yapacağım. Bunu da çok seviyorum yemeği çünkü. Şimdi arkadaşlar sütüm kaynarken hemen nişasta çıkardım. Şimdi göstereceğim size de. Poşetinden bir açabilirsem tabii. Şimdi buraya böyle bir kaşık, iki kaşık, üç kaşık nişastamı koydum. Burada gördüğünüz gibi.
Ve nişastamın üzerine bir bardak su koyup böyle onu açacağım. Burada nişastamın içinden açıyorum. Karıştırıyorum. İyice açmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz hemen pütürleşebilir. Pütür bir kıvam istemiyorum. Tamam. Bu tamamdır. Şimdi üzerine iki tane yumurta sarısı koyacağım. Bekleyin bir dakika. Sarılarını yumurtadan ayırıyorum. Hemen göstereceğim. Bir tane sarısını koydum. Şimdi diğerini de koyacağım. Hemen ayırıyorum. Ve diğer sarıyı da koydum. Böyle bu kıvamda iyice çırpıyorum. Çırp. Şimdi burada karışımımızı görüyorsunuz. Ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? Şunu alacağım ve bunu yavaş yavaş ekleyip bunu açacağım. Dengesini sağlayacağım. Çünkü bunu bir, bir anda buna dökersem bu içindeki sarı yumurtaları pişirmiş olurum. O yüzden bu şekilde yavaş yavaş ekleyip karıştırıp, aha kaşık da düştü. Şöyle karıştırıp karıştırıp homojen bir kıvama getireceğim. Şimdi sütüm burada kaynıyor. Şurada da yaprak iki gündür sarılmayı bekliyor. Onu da en sonunda saracağım tabii ki de. Bu iyice bir kaynasın. Ondan sonra bu karışımımızı dökeceğiz. Şimdi dökmeyeceğiz. Size de o evrede zaten göstermiş olacağım. Bir iki daha hafif ısınsın. Daha sonra karışım dökeceğiz. Göstereceğim o evrede. Hem siz de görmüş olun. Böyle sürekli karıştıralım ki altına yapışmasın. Tam kıvamlı bir sütlaç tarifimiz olsun. Her aşamasını elimden geldiğince size gösterdim. Mutlaka evde deneyin lütfen. Zaten çok fazla malzeme gitmiyor gördüğünüz gibi. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi böyle sulu sulu olduğuna bakmayın. Şimdi şu yumurtalı ve nişastalı karışımı döktükten sonra o kadar güzel olacak ki kıvamı. Böyle devam ediyoruz. Yavaş bakın. Hiç acele etmeden yavaş yavaş. Böyle yavaş yavaş içerisine döküyorum. Yumurta kokacak diye korkuyorsanız asla korkma, korkmayın yani. Yumurta kokusu asla olmuyor. Bakın hem bir yandan karıştırıyorum hem de hafif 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 döküyorum burada gördüğünüz gibi. Böyle karıştıra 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 döküyorum. Gördüğünüz gibi tamamdır. Ve karıştırmaya koyulaşana kadar devam ediyoruz.
Başlamışken hemen buradan vanilyalarımı döküyorum. Bir paket ve iki paket. İki paket vanilya döküyorum. Çünkü ben vanilya tadı, vanilya kokusunu çok severim. Şöyle tamamdır. Bunu da içine homojen bir kıvamda yaptıktan sonra bakın şimdi göstereyim size de. Şu kıvam güzel de kaynadı. Kıvamı da gayet güzel oldu. Zaten fırına girecek birazdan. Fırında sütlaç yapıyorum. Şimdi çıkartıp doldurma vakti gelmiştir. Tamam. Buraya dizdim her şeyi. Şimdi daldırıyorum. Bakın size taktiği göstereyim. Pirincinden dibine koydum. Şöyle diplerine pirinçlerini koyuyorum. Ben çok çok pirinçli yemiyorum açıkçası. O yüzden şöyle dolduracağım. Zaten fırında da bayağı bir pişecek. İyice. Şuna biraz daha pirincinden koydum. Arkadaşlar bakın fırının en üst kısmına birazcık da içerisine su koyarak şu şekilde yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar fırında sütlaçlarımız pişti. Hemen bunu almam gerekiyor. Hemen şu bezimi alayım. Vay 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 Zero. Senin annen de mi sütlaççıydı kızı. Ben şimdi bunu böyle kaldıramam. En iyisi ben şunun altını kapatayım, biraz sıcaklığı durulsun. Şöyle göstereyim. Mükemmel oldu. Evet, fırında sütlaçları gittim dolaba koydum. Bir gün dinlenmesi gerekiyor. İsa oğlum tatlı çok seviyor. Yani evde yaptığım bütün tatlıları İsa için yapıyorum desem yalan olmaz. Çünkü o tatlı çok seviyor. Tabii ki de ben de seviyorum. Arada kendimi de kaçırmak istemiyorum. Şurada arkadaşlar görüyor musunuz? Uçuk çıktı. Bilmiyorum nasıl çıktı. Hani normalde hani sabah kalkarsın direkt çıkar falan ya. Ben de öyle şekilde olmadı. Yani böyle saat dört beş gibi çıkmaya başladı. Nedenini kesinlikle bilmiyorum. Niye uçuk çıktı hiç bilmiyorum. Bu arada bakın Evindar'ın verdiği badem sütünü kullandığımdan beri çok iyi geldi. Böyle yüzüm sanki böyle şey nasıl söyleyeyim böyle yumuşacık, böyle bayağı iyi geldi bana. Bayağı güzel. O badem sütünü de mutlaka deneyin. Gratis'te satılıyormuş. Ee, gitmiş kendini alırken e, yanında bana da almış. Evindar. Teşekkür ederim kanka.
Bu arada hayatımda çok güzel insanlar olduğu için hepsine çok teşekkür ederim. Ee, tabii ki de ailemi saymıyorum. Onlar her zaman her zaman yanımdalar. Ama Evindar olsun, Merhamet olsun. Dilara da yeni katıldı aramıza. O da çok iyi bir insan gerçekten. Allah onun yolunu da açık etsin. O da bir şeyler yapmaya çalışıyor. İşte YouTube kanalı, işte e, Instagram'ı falan var. O da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Mesela ben Evindar arkadaşımın da hani böyle şeyler yapmasını çok istiyorum. Mesela onun elinin lezzeti de çok güzel. O kadar güzel yemekler yapıyor. Mesela diyorum ki bir de çok becerikli. Keşke hani o da bir şeyler yap- yapsa. Şu an telefonu kırık. İnşallah telefonunu yeniledikten sonra o da aramıza katılır. O da güzel, kendine özgün çok güzel içerikler çekeceğini biliyorum. Aslında o başlasa var ya hepim beni var ya nasıl geçer ben biliyorum zaten. Ee, inşallah o da güzel içerikler yapar böyle e, telefonunu aldıktan sonra şu kocası bir ona iPhone bir alsın. Çünkü gerçekten e, çekim yapmak için iPhone'a çok ihtiyaç oluyor. Çünkü kaliteli bir içerik çekmek istiyorsak telefonun iPhone olması mutlaka şart. Hmm, İnşallah telefonunu değiştirir, o da güzel bir şeyler yapar. Ben inanıyorum. Bir başlayabilse çok güzel şeyler yapacağına. Dediğim gibi Dilara, Evindar, Merhamet, Rojda. Yani hayatımda çok güzel böyle çok güzel arkadaşlarım var. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir de yorumda şu köşeye bir yere koyacağım. Lütfen o arkadaşımız için de dua eder misiniz? Allah ona da güzel kucağını dolduracak evlat nasip etsin inşallah. Kendinize iyi bakın. Dualarınızı eksik etmeyin, olur mu? Görüşürüz.